2014'teki Kobani eylemlerinden sonra Erdoğan özellikle HDP'lileri hedef gösterip dokunulmazlıkların kaldırılması kampanyası başlatmıştı. 2016 baharında Başbakan Davutoğlu ve Adalet ve Kalkınma Partisi anayasada değişiklik teklifini meclise sundu. Dokunulmazlığı kaldırılmak istenen 138 milletvekilinin 51 CHP'li, 50'si HDP'liydi. Tuzak belliydi ama Erdoğan terörle mücadele argümanını kullandığında CHP'nin direnemeyeceğini hesaplamıştı. Haklı çıktı. CHP'de birçok milletvekilinin karşı çıkmasına rağmen Kemal Kılıçdaroğlu teklif referanduma giderse kampanyada CHP'nin teröre destek veren partidir olarak damgalanacağından çekindi. Teklif anayasaya aykırı, halkı kandırmaya yönelik ama evet diyeceğiz dedi. Tarihi bir hataydı. AKP'nin kuyruğuna takılarak sadece milletvekillerini değil, meclisin dokunulmazlığını da feda ettiler. CHP lideri bize hapse atarlarsa atsınlar dedi ama onu değil, Selahattin Demirtaş'ı, Figen Yüksekdağ'ı, çok sayıda HDP milletvekilini ve sonunda CHP'den Enis Berberoğlu'nu hapsettiler. Meclis ağır bir yara aldı. Erdoğan 5 yıl sonra bugün tıpatıp aynı oyunu oynuyor. Fiyaskoyla sonuçlanan son operasyondan istifade başsavcılığı harekete geçirdi. Bu kez de Pervin Buldan ve 9 HDP'liyi hapsetmek istiyor. Fezlekeler yine apar topar meclise getirilecek. Tabii ki AKP buna oy vermeyen HDP'nin gizli ortağıdır diyecek. İttifakı HDP üzerinden bölmeyi deneyecek. Bu kez CHP'yi ikna etmesi zor. Kılıçdaroğlu'nun aynı hatayı tekrarlamayacağı tahmin ediliyor. Ama bu kez de İYİ Parti tuzağa düşmeye meyyal. Onlar dokunulmazlıkları kaldıralım, HDP'lileri hapsedelim diye oy verecekler. Böylece sadece Millet İttifakı değil, İstanbul'u AKP'nin elinden alan dayanışma da darbe yemiş olacak. Partiler ilke siyasetini benimsemedikçe, meclisin itibarına kaybedilmedikçe, barışa şans verilmedikçe Erdoğan bu gerilimin daha çok ekmeğini yer.